Yoyosu.
Herkese selam arkadaşlar. Yapma lan. Yapma. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ve Leon çıkardım, evet. Her neyse, konumuz bu değil. Aşamalı hadi yapın. Ling ling. Şeli. Şeli gücü.
Hiper şarjım olduğu gözüküyor mu?
Sen benim hiper şarjım yok ki.
Hayır, benim.
Evet. Burada Lo'da şey var.
Barda da var.
Buz. Ya yine Emz'den bıktım aga ya.
Kaç maç geliyoruz? İki maçtır Emz geliyor var ya. Aynı kostüm bir de.
Uy. Ne? Lan oğlum. Oğlum ne
Adam iki kişi saldırıyor bana.
Adam iki kişi saldırıyor, yok artık. Ling ling. Hi, I'm senin yapacağın iş. Ling ling. Yo yeter lan. Ölmek istemiyor ben abi. Please ölmem.
Oha, öldürdüm.
Zor. Öldüm. Bruh.
Emze doğru kaçan o P var.
Pearl. Hop, nasıl farklıyorum ama öldüm. Ama öldüm.
Aldım. Bir koş bir. Bir. Bir ne yapıyorsun? Bir.
Şimdi nane yediniz siz. Yine doldu benim süperim aga ya. Bu Shelly çok güçlü arkadaşlar. Kesinlikle Shelly kullanın. Hiper şarjını da açtıysanız hiper şarjını kullanın. Hadi görüşürüz.
Kaç.
Kaç kaç. Ana sen ana. Allah.
Sen kal, ben alırım.
Oğlum oğlum. Öldüm. Hadi.
Bir ne
La oğlum ne yapıyorsunuz aga?
Bir kaçacağına saldır bir.
Hadi oğlum kaybedeceğiz ya. Bruh.
Bir var ya, ben senin beynini var ya.
Aşamalı girmeyin.
Şikayet ediyorum ben bu adamları. Hile yapma. Hile yapma. Hile yapma.
Evet.
Hadi hadi şu.
Abi sinirlenme abi. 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 Ne alsam? Squeak mi?
Yes.
Squeak tamam. Squeak aldım. Bu ne alacak? Buna oha adam bul al. Yok. Spike aldı.
Spike aldım. Yes. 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 O sıra full Spike çıkıyor.
<laughs> O sırada
Gece yaratığı diye bir şey almış.
gece yaratığı mı? O ne lan?
Evet. Spike almış.
Din din din.
Spike. Allah'ım bu Spike de oynamayı bilmiyor.
Oğlum yürü git. Öldü. <laughs> Şimdi elime düştünüz. Of, ulti kullandı bir de. Annem kimi çağırıyor?
Ben sana ne dedim?
Ha?
Süpürgeyi gönder süpürsün dedim. Ben telefonu alıyorum zapt ediyorum. İki kere söyledim. Burada çekmiyor, orada git aç. Ondan sonra tekrar hafızasını yükle diye şey yapar. Onunla uğraşma. Salona git.
Anne video çekiyoruz.
Salonda aç.
Evet. Evet. O iş bende. Hop. Aga ya. Nice.
Sonunda.
Navi ne diyor ya?
Abi bir maç daha kazanmamız lazım.
Eğlenceliydi. Squeak'le 5 savaş kazanmam lazımmış.
Bırak.
Ne?
Abi. Bir savaş daha kazanmam lazım.
Bitmedi mi hala senin?
Gizem gel. Var ya. Gizemli.
Aşamalı. Aç bakalım ne çıkacak.
Abi! Ben de.
Mendi. Mendi.
Mandy.
Mendi.
Candy.
Mendi çıkardı çocuk ya.
Bırak. Mandy.
Sus. Sus ya sus.
Candy. Bekle geleceğim. Bir tur daha girmemiz lazım.
Ya bıktım şu aşamalıdan da var ya. Her neyse. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Sonunda bu için görevini bitirdik. Neyse artık normal maçlara girebilir miyiz? Benim görevlerim geldi çünkü bir sürü.
Tamam.
<clears throat> Knockout'a girelim.
Candy. Mandy.
Emz alayım. Emze görevim var.
Candy.
Kostümüm var mı ya? Benim Emze yokmuş. Her hadi.
Başlayalım. Skibidi doni.
O sırada Mandy kullanan o oyuncu.
Skibidi skibidi.
O sırada Mandy kullanan oyuncu. Dın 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 dın.
Den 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 den. Oo, ne oluyor be?
Kesin.
Birisi Angela altın bizde. Oha oğlum, bu nasıl şey?
Var ya Mandy güzelmiş.
<laughs>
Mandy güzel.
Em çok iyi.
Ben salona gideceğim. İnternet çekmiyor.
<laughs>
Çabuk internette.
Mandy, Sandy, zor zor zor.
Süper gücümü gördün mü, ne yaptı?
Evet, rengarenk gök kuşağı. Bu ne lan, nani mi?
Hayır. Hayır afet.
Naniymiş. Abi görüyor seni. <laughs> Ez adamın ismi bir de. <laughs>
Aslında baya kolay.
Emzi de çok basit alıyorum ya. Aa, bu sefer Angelo. Şey
Çakma beştik. Şaka. Aa, yine Angelo geldi.
Yine Angelo. Bu sefer adamın adı Bruno ve altın. Çok basit ya, ölüyorlar.
Free kendi diyor. Angelo ne yapıyorsun Angelo? Salın.
<laughs> Çok basit alıyoruz be ya. Ritti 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 rit. Büyük ihtimal çok basit şey yapacağım.
Oh. Şimdi arkadaşlar bakın. Oh my god, destansı. Doga şey geldi. <laughs> İyiymiş.
Gülme.
Gül.
Bir maç.
Gül.
Hadi bir maç kazanalım.
Gül. Haziran. Lan ne? Ya nakavtta da görevim vardı. Pur ya.
Ne yapayım?
Sensin abim. Bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Canım istiyor çünkü.
Bırak.
O da öldü. Bura.
Efendim. Tamam. Koridor değil mi? Tamam.
<laughs>
Bağırma. Buradan çekecek mi? Buradan yaptın mı bu sefer şey istiyor. Tekrardan şifreye girin bilmem ne yapın.
Yok yok. Şey anladım. Şunu giriyorsun ya.
Ha, hadi gir bakalım. Ha, gir. Ha. Tekrardan beni şey kaydederse ben sana ne yapayım?
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Bak gazi yaptım.
<coughs> Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bitmedi mi?
Salonda şey demiş.